Varis genelde bacaklarda görülen bir problem. Dolayısıyla dar giysiler daha çok bacağa giyilen, işte dar pantolonlar, taytlar vesaire çok vücudu sıkan, özellikle dengeli bir şekilde sarmayıp belli bölgelerde sıkanlar daha çok varisi tetikleyebilir. Alt tarafta giyilen giysiler, dar giysiler bu problemi daha çok artırabilir. Tabii üst tarafta da aynı şey geçerli. Orada da dolaşım sistemi ne olumsuz etkileyerek vücudu saran giysilerin çok sıkı saran, aynı şekilde yine koltuk altında, çeşitli meme altındaki bölgelerde aşırı terlemeye yol açarak çeşitli enfeksiyöz hastalıklara yol açabilirler. Yine dar giysilerin vücuttaki kan akımını bozarak bacaklarda göllenmeye, dolayısıyla varis artışına yol açtığını biliyoruz. O yüzden dar giysilerin varisi tetikleyebileceğini, sadece varisi değil aynı zamanda atar damar hastalıklarını tetikleyebileceğini unutmamak gerekir. Yine aşırı terlemeye yol açarak olası bir enfeksiyöz, mantar gibi çeşitli hastalıklara yol açabileceğini de unutmamak gerekir. Bu nedenle pek çok oluşabilecek hastalıkların önlenmesi açısından da dar giysileri böyle sıkan, boğan, özellikle çeşitli yerlerde çok sıkı kemerler, çok sıkı böyle çok vücudu saran, sıkan giysilerden hastalarımızın kaçınmasını öneriyoruz. Kimlerde görülür? Daha çok bayanlarda görülen bir problem. Özellikle uzun süre ayakta kalmak zorunda kalan kişilerde, öğretmenlerde, hemşirelerde ve bu işi ayakta yapmak zorunda kalan kişilerde sık görülen bir problem. Tedavi yöntemi olarak genelde tıbbi tedavi ve cerrahi tedavi olarak ikiye ayrılıyor. Tıbbi tedavide tabii varis bir toplar damar hastalığı olduğu için toplar damarlarda bir yetmezlik sonucu kanın ayakta birikmesi ve kalbe gitmesinde sorun oluyor. Amaç bu birikimi önlemeye yönelik tedbirler. Nedir bu tedbirler? Varis çorabı öneriyoruz hastalarımıza. Varis çorabı bir basınç oluşturarak kanın ayaklardan kalbe doğru gidişine yardımcı oluyor. Diğer önerimiz ise Eğer gerçekten ciddi şikayetleri varsa hastalarımıza ilaç tedavisiyle yine bu ödemi azaltan, dolaşımı rahatlatan ilaçlarla hastalarımıza önerilerde bulunuyoruz. Her akşam ya da gün içinde vakit bulabildiği ölçüde ayaklarını yukarı kaldırarak bu dolaşımın rahatlatılması varisi şikayetlerini azaltabileceği gibi daha da ilerlemesini önleyecektir.